4 şiş olarak dediği gibi 200 gram veriyoruz demişti. 200 gram olarak etrafını şöyle güzelce sarıyor. Şimdi bunu herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Pendik Sapanbağları. Pendik Sapanbağları'na beni getiren şey arkada gördüğünüz Diyarbakır usulü ciğer yapan bir yer. Bir de perdeli ciğer diye bir şey var. Daha önce yediniz mi bilmiyorum. Ben çok severim. Lezzete çok etkisi var. Çok iyi bir yere getiriyor. O anlamda ben çok seviyorum. Şimdi içeri geçeceğiz. Perdeli ciğer nasıl yapılmış onu öğreneceğiz. Ama öncelikle bir hatırlatmam var. Hala abone değilseniz kanala abone ol tuşu aşağıda. Yeni lezzetlere ulaşmak için abone ol tuşuna basarsanız ilk videoyu siz görebilirsiniz. Başlıyoruz. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Merhaba, teşekkürler, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Öncelikle üzüldüm.
Evet.
Zeki Usta'yla biz güzel bir video hazırlamıştık ama sanırım kaybetmişiz.
Evet. Evet. Evet, Nisan ayında kaybettik.
Başınız sağ olsun. Evet, başınız sağ olsun.
7 ay oldu. Sağ olun, teşekkür.
Şimdi Zeki abim kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Seni özledik. Ciğerini özledik. Bir kalkıp geleyim dedim.
Biz özledik.
Kadıköy oturuyorsun, ciğerini orada yiyorsun. Usta da ortada oturuyor, sana ciğerleri pişiriyor. Şöyle taze taze ve vekaleti devam ettiriyorsun.
Evet.
Eline koluna sağlık.
Sağ olun.
Şimdi neden insanlar buraya gelmeli? Ciğerci Zeko'ya neden gelmeli? Ben çok iyi biliyorum ama bir senden dinleyelim.
Ya buraya, evet. Ya şimdi mesela İstanbul'da ciğer yapılıyor. Bunun birkaç farklı usulü falan var. Bizim en büyük usulümüz yani kuzu ciğeri kullanmamız ve doğu usulü yapıyoruz. Hani biliyorsunuz iki çeşit ciğer var ya, bir Arnavut ciğeri var. Bir işte kömür ateşine yapılan ciğer var. Biz doğu usulü, Diyarbakır usulü ciğer yapıyoruz. Bu %100 kuzudan yapılıyor.
Hı hı.
Bir de ayrıca biz perdeli ciğer yapıyoruz. Genellikle İstanbul'da ben hiç duymadım mesela perdeli ciğer olduğunu.
Çok az böyle ara sıra yapan var ama genel olarak böyle sürekli yapan sizden başka ben de duymadım.
Evet. Evet, çünkü perdeli ciğer biraz uğraştırıcı.
Evet.
Çünkü iki kere pişme aşaması var. İlk önce bir pişiyor, ondan sonra bir daha perde sarılıp pişiriliyor.
Hı hı. Perdeleyip yapılıyor. Bir mantarları da hatırlıyorum sizde.
Evet, biraz Evet.
Mantarlarınız da var.
Evet.
Güzel baharatladınız.
Bu, evet. Mantarı baharatlıyoruz.
Hı hı.
10 çeşit baharat kullanıyoruz.
Ciğerde de kullandığınız bir baharat var. Mesela her sizin yörelerde, mesela ben Adanalıyım.
Evet. Evet.
Adana'da ciğer farklı yapılır, Urfa'da farklı yapılır, Diyarbakır'da farklı yapılır ki benim favorim Diyarbakır ciğeri.
Evet. Tabii.
Sebebi hem iri doğranması hem de dışına kullandığınız baharat karışımınız var.
Evet. Evet. Evet.
O baharat çok şey katıyor.
Tabii abi, mesela bizi arıyorlar, soruyorlar, diyorlar sizde kaç şiş falan var? Bizde 4 şiş oluyor ya. Onlar az geliyor da mesela Urfalılar küçük kestiği için 8 şiş yapıyor. Bizde iri kıyım olduğu için 4 şiş oluyor.
Hmm. Peki 4 şişte ortalama kaç gram ciğer var?
200 gram.
200 gram. Yani zaten ideali o.
Evet. Çünkü zaten biz bunu 8 şiş yapsak 400 gram eder.
200 gram ciğer
400 gram da yani yarım kilo demek.
İnsanlar için zor olur aynen.
Tabii.
Ciğer her gün yenebilecek bir şey benim için. Çok severim.
Evet.
Bayılırım ciğer yemeye.
Evet.
Ama hazmı en zor besinlerden biridir.
Evet.
Hani bizim bölgede bilirsin kahvaltıda ciğer yeriz.
Evet. Evet.
Onun sebebi de dinlenmiş bir mideyle yememiz.
Evet.
O anlamda da çok lezzetli. Şimdi ızgaraya geçmek istiyorum ben.
Evet.
Orada hazırlarken de ustayı biraz çekelim.
Tabii ki. Tabii ki.
Olsa tadına bakalım.
Tabii.
Anlattıkları için çok teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tekrar Allah rahmet eylesin Zeki Usta'ya.
Amin. Sağ olun.
Biz onun Köfteler, tavuklar, aynı zamanda burada yiyeceğiniz ürünler arasında benim buradaki favorim ciğer, perdeli ciğer. Birazdan o perdeli ciğeri pişirirken de göstereceğim size. Farklı bir tarzda ciğer yemiş oluyorsunuz. Lezzet anlamında da çok değişik. Şöyle yanında biberler de veriyorlar. Ocak başında yemenin keyfi ayrı tabii. Şöyle ocak başında yeme şansınız var burada. Ben de öyle seviyorum. Buradaki durum şu. Önce ciğerler böyle doğranıyor. Kuzu ciğerleri böyle yakından yakından göstereyim. İşi bilenler ne demek istediğimi anlayacaklardır. Şöyle mantarlarımız da var. Altta gördüğünüz bir baharat var. Diyarbakır usulü ciğerde bu baharat kullanılır. Gerçekten çok şey katar. Bakın şu şekilde geliyor. Birazdan yine baharatlanırken de göstereceğim sizlere. Şöyle göstermiş olayım. Evet ve baharatlama mevzusu. Önce isot geliyor. Ondan sonra karışım baharat girecek işin içerisine. Karışım baharatlı. Şöyle önden güzelce baharatlanıyor. Yani hiç ciğer yemeyi sevmiyorum, ben ciğer yemem diyorsam bile bu baharatlarla Diyarbakır usulüyle gerçekten çok iyi bir yere gelecek ve yiyeceksin. Çok da lezzetli bir hale geliyor benim için. Sonra gerisi ocak başında artık. Dediğim gibi bakın mantarlar var. Köfte var isterseniz. Tavuk ürünleri de var ama buranın en ünlü yemeği ciğer. Özellikle o perdeli ciğer. Birazdan o perdenin de ne olduğunu göstermiş olacağım size. Biraz uğraştırıcı. Diyarbakır'da da bazı restoranlar yapar, bazıları yapmaz. Ama Diyarbakır usulü ciğer her zaman çok iyidir. Bakın perde olayı da bu. Üzerinde o bağırsağın etrafında olan perde yağı dediğimiz durum var. O perde yağıyla sürekli yüzü yağlanıyor. Birazdan perdeye de sarılacak, onu da göstereceğim size. Şimdi gelelim perde olayına. Şimdi ciğerler bir miktar pişirildi ızgarada ama tam pişirilmedi. Şöyle de bir gömlek yağı dediğimiz kısım var. Bu normalde böbreklerin, kuzunun böbreğinin etrafıdır. Şöyle güzel bir toz biberle üzerini kaplıyor. Sonra üzerine kimyon gelecek. Şu kimyonlanıyor. Ardından tuzumuz var.
Sonra en son kekik, dağ kekiği koyuyor. Böyle bir altlık yapıyor. Yine isotumuz var. Üzerine isot da geliyor. Sonra işlem başlıyor. Bakın. Evet. Şöyle bir şişliyor. 4 şiş olarak dediği gibi 200 gram veriyoruz demişti. 200 gram olarak etrafını şöyle güzelce sarıyor. Şimdi bu ne sağlıyor? Bu şunu sağlıyor. Etrafındaki o gömlek yağı eriyor, eriyor, eriyor. Alttaki ciğeri böyle lezzetlendiriyor. Bunu her zaman yiyemezsin. Ara ara yemelisin çünkü çok yağlı bir şeye dönüşüyor. Yani Allah korusun kalp damar tıkanıklığına kadar yol açar ama dediğim gibi ara ara yersen hiç problem yok. Çok lezzetli bir şeye dönüşecek. Birazdan pişerken de göstereceğim size. Ciğer piştikçe üzerindeki yağlar eriyecek ve içine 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 lezzetlendirecek böyle bir olayı var bu. Tabii yağlar közün üstüne döküle döküle büyük büyük dumanlar çıkartmaya başladı. Ben de keyifle izliyorum pişmesini, bakın. Üzeri nar gibi kızardı yağ. O içerisindekini hem böyle pişmesini sağladı. Çok az pişirilmişti çünkü. Ardından o yağın lezzeti ciğerin içine içine geçiyor. Birazdan bununla beraber yiyeceğiz. Şimdi açılırken de göstereceğim. Sonra sofrada devam ederiz. Evet, şimdi son aşamaya geldik. Nar gibi kızarınca keseceğiz dediler. Böyle lavaşlar isterseniz böyle soslu yaptırıyorlar, yapıyorlar lavaşı. İstiyorsanız sossuz yapıyorlar. Bu şekilde kızardıktan sonra şöyle çekiyorlar şişlerden. Ardından şimdi ortasını kesecek dostum. Göster, göster sana zahmet. Buyur. Evet. Yağın böyle dibine dibine vuracağınız lezzetli bir ciğere dönüşüyor. Üzerine de baharat. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Şimdi biliyorsunuz Adana'da farklı ciğer yapılır, Urfa'da farklı yapılır, Antep'te farklı yapılır, Maraş'ta farklı yapılır, Diyarbakır'da daha farklı yapılır. Ben açıkçası bir Adanalı olarak söylüyorum. Kesinlikle Diyarbakır ciğerini daha çok seviyorum. Neden? Bir kere iri kesim. Kuzu ciğeri kullanıyorlar. Bir de Diyarbakır'da bu hayvancılığın gelişmiş olmasından kaynaklı bu ciğeri daha rahat buluyorlar. Artı üzerine o koydukları baharatlarla hiç ciğer yemiyorum diyene bile ciğer yedirir vaziyette buranın ciğeri. Üzerine bir de o perdeli ciğer konusu geçince konu bambaşka bir yere taşınıyor. Bakın o yağdan da birazdan yiyeceğim ekmek arası da şöyle bir tek başına bir arayayım dedim. Evet. Rahatsız edici zerre koku yok. Ciğer pamuk. Ciğer pamuk. Izgarayla teması az ya perdeliden dolayı. Yanmıyor. Sulu sulu halde kalıyor. Çok iyi.
Mantarın da nasıl piştiğini gördünüz. Abartmıyorum. Et kadar lezzetli. Çok çok güzel bir hale geliyor. Mantarı aslında biz çok hafife alıyoruz ama mantar çok lezzetli bir şey değil mi ya? Böyle iyi baharatlığında, iyi yağlandığında çok iyi bir yere gelmiyor mu? Öğrenci evimizde biz sürekli yapardık. Mantarlı yumurta ucuzdu o zaman. Şimdi ne kadar bilmiyorum mantarın kilosu ama o zaman tam bir öğrenci yemeğiydi. Alırdık mantarlı yumurta. Makarna yapacağımız zaman mantar kullanırdık. Hem böyle yani besin değeri yüksek bir ürün hem de lezzetli bir hale gelirdi. Şimdi usulünce ciğeri yiyelim. Az önce böyle bir tadına baktık. Soğan atalım içerisine. Bu da salatalar geliyor. Biberin geliyor, ezmen geliyor yanında. Şöyle biraz da kimyondan hiç kaşık var. Elimi daldırdım ama şey yapmayın. Bir ara şey yapmışlardı. Ha, orada kaşık var, sen elini niye daldırıyorsun kimyona? Haklısınız. Daldırmam gerekiyor. Ciğer furyası son zamanlarda, yani yaklaşık 7-8 senedir neredeyse et kadar popüler. Dolayısıyla her yerde açılmaya başladı ciğerciler. Eskiden hani bir kuzudan dolayısıyla birkaç kilo ciğer çıkıyor. Eskiden çok daha çok değerli değildi bu kadar ama son zamanlarda maddi olarak da bayağı değerlendi. Bizim oralarda bilirsiniz Adana'da, Diyarbakır'da, Urfa'da, Antep'te ciğer bir kahvaltı öğünüdür. Adana'ya gittiğinizde ben kahvaltı yapacağım dediğinizde sizi ciğerciye götürürler. Çünkü Adana'nın böyle yöresel bir kahvaltı ürünü de yoktur. Ciğere gitmenin, sabah ciğere gitmenin birkaç sebebi vardır. Bunlardan bir tanesi ciğer hazmı en zor besinlerden bir tanesi. Dolayısıyla kahvaltıda gidilir dinlenmiş bir mideyle ki rahat hazmedilebilsin. İkincisi, ikinci teorisi daha doğrusu, o bölge çiftçi. Sabah enerji lazım. Ciğerle başlanılan bir günde tarlaya gidildiğinde de uzun süre tok tutar. Zaten çok lezzetlidir. Bir ağa yemeğiymiş eskiden. Ayrıca o zamanlarda tabii buzdolabı her yerde yok. Buzdolabı olmadığından dolayı ciğer sabahleyin hayvan kesildikten sonra alınır. Kokmasın diye de bir an önce tüketilir. Bu üç sebepten dolayı kahvaltıda ciğer yenir ve benim için çok lezzetli bir öğündür. Burada da bu yağla beraber bayağı iyi bir yere gidiyor.
Siz de benim gibi kuzu seven biriyseniz kesinlikle bu ciğeri atlamayın. Bakın içindeki yağlarla beraber alıyorum. Oldukça lezzetli bir hale geliyor. Ben hani kuzu mu dana mı, ben kuzucuyum. Her zaman çok daha lezzetli, şerbetli, aromalı bir hali olur. Soğan da alalım biraz. Biraz da kimyon. Bol kimyon atılmasının da özellikle şırdana da ciğere de sebebi bu. Hazmı kolaylaştırsın. Çok iyi. Çok iyi gerçekten. Ben yemek yemeyi seviyorum yani net olarak. Herkesin hayatta bir misyonu varsa benim misyonum da yemek yemek. Yavaştan da videoyu kapatıp tadını çıkaralım. Burası Pendik Sapanbağları'nda Ciğerci Zeko. Perdeli ciğer ve normal ciğer yapıyor. Fiyat da şöyle 200 gram ve 125 lira. İstanbul ortalamasında da oldukça iyi. Yanında yancıları da var. Bu şekilde burayı da ziyaret edebilirsiniz. Ben Instagram adreslerinde aşağı bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.